Düştüm ama sen beni.
Ee, Gezi Parkı'ndan, direnişin kalbinden tekrar merhabalar. Çapul T V'den, Çapulcu'nun harman olduğu ekrandan e, canlı yayınımıza devam ediyoruz. E, bugün önce günü bir özetleyeceğiz, sonra basını bir değerlendireceğiz. Basın e, dünkü kararları nasıl gördü, e, neler yazdı, e, hangi manşetler boşa gitti, hangi manşetler e, biraz da olsa gerçeği görüyordu. Şurayı kapatmak mümkün mü? Evet, neler oldu bugün? Dün geceden bir, daha doğrusu dünden bir referandum tartışması vardı. Hükümet, Hüseyin Çelik, yani hükümet sözcüsünün ağzından referanduma gidilebileceğini söylemişti. Manşetler ona göre atıldı ama sabah İçişleri Bakanı, Danıştay Başkanı çıkıp referandumun mümkün olmadığını, yani bir kent oylamasının ancak mümkün olabileceğini söyledi. Fakat burada da çok belirsizlik var. Ne zaman olacak, ne şekilde olacak? Olsa dahi bunun yasal e, altyapısı yok. E, bir aldatmaca, bir güvenilmez e, söz olarak karşımızda ki bu referandum kendi sözlerini kendileri yalanladılar. E, Danıştay ağzından, İçişleri Bakanı ağzından. E, ve ne oldu? Erdoğan bugün e, A K P'li belediye başkanları toplantısında konuştu. E, Erdoğan burada yine konuşmasının çoğunluğunu Gezi Parkı direnişine ayırdı. Bir hakaret etti buraya, illegaller dedi, marjinaller dedi. E, aileleri tehdit etti, çocukların. Ama biz günlerdir ekrana taşıyoruz, bir haftadır sürüyor, günlerdir ekrana taşıyoruz. İnsanlar burada aile boyu direnişte, anamı da aldım geldim diyen e, genç eylemciler ya da çocuğumu torunumu da aldım geldim diyen e, yaşını başına almış eylemciler burada. Ve bu söylemler giderek kızdırıyor insanları, bunu, insanların bölünmeye çalışılması, Türk-Kürt diye, E, marjinaller, illegaller diye hedef gösterilmesi e, insanları kızdırıyor. Ayrıca valinin açıklamaları, Erdoğan'ın açıklamaları, e, burada bariz yalanlar var. Bir taraftan belli bir kesim buraya kışkırtmak için yok camiye e, şeyle birayla girdiler, e, kirlettiler, başörtülülere saldırdılar e, gibi söylemler e, tepkiyle karşılanıyor. İkincisi de bu bariz yalanların ötesinde buraya dönük e, çarpıtmalar var. Vali saldırı olmayacağını söylemişti e, iki gün önce ama burası e, on bir Haziran'ı on iki Haziran'a bağlayan gece, hatta on bir Haziran sabahtan itibaren çok ağır saldırı altındaydı. on altı on yedi saat süren çatışmalar yaşandı ve dokunulmadı denen Gezi Parkı'nda en güvenli yerde bulunan e, revirler dahi e, gaz bombası fişekleriyle delindi, yandı, e, gaza boğuldu burası. E, Erdoğan bunları tekrarladı, biz ayırdık, işte o gençlerimizin gözünden öptük dedi. Birazdan göstereceğiz. Uykusuzun değil mi? Bir kapak var. E, gözünden öpülmüş bir genç. Çünkü beş kişinin gözü çıktı bu saldırılarda. Tayyip Erdoğan bir polisim öldü, altı yüz polisim yaralandı dedi. Oysa ki gerçek polis, gerçek bilanço, polis de dahil olmak üzere en az dört ölü, en azı yirmi, en az yirmisi ağır olmak üzere beş binin üzerinde altı bine yakın e, yaralı şeklinde. Erdoğan'ın e, polisimi yedirtmem deyip bu kadar yaralanan, ölen, e, ölümle cebelleşen yurttaşın e, sırf demokratik tepkisini dile getirdiği için bu şiddete uğrayan yurttaşını yok sayması, e, bunu oh oldu demesi bir anlamda, oh olsun demesi e, burada tepkiyle karşılanıyor. E, burada dayanışma, e, birlik, mücadele e, o nedenle büyüyor. Bunlar ters tepiyor. Erdoğan'ın e, bir e, ters dediği medyaya da çattı. Neden bilmiyoruz. Medya burayı mümkün mertebe zaten göstermedi ya da gösterdiğinde çarpıtarak gösterdi. E, Oğuz Haksever gibi ilginç vakalar yaşandı. Yani buradaki polis saldırısını haklı göstermeye çalışan, e, valinin validen çok e, valici, polisten çok polisçi e, açıklamalar yapan vakalar da vardı ama basın emekçileri en azından e, bir e, bir çabayla, e, önemli bir çabayla buranın gerçeğini yansıtmaya da çalıştılar. Yani işte aynı kanalda Oğuz Haksever onu yaparken biz iki gündür sabah N T V ekranlarında buradaki gerçek durumu, e, Gezi Parkı'nın içinde neler yaşandığını e, N T V'deki diğer basın emekçilerinin emeğiyle izleyebiliyoruz. Bunlar da anlaşılan Erdoğan'ı rahatsız ediyor. E, Erdoğan rahatsız eden bir başka şey Avrupa Parlamentosu'nun kararıydı. Avrupa Parlamentosu e, şiddet uygulayan polisler hakkında, bunun sorumlulara e, hakkında e, işlem yapılması gerektiğini e, ve bu şiddeti karşı tepkisini dile getirdi. Bunu karara bağladı. Erdoğan da esti gürledi. Biz Avrupa Birliği'nin üyesi değiliz. Biz müzakere aşamasındayız dedi. E, ama üyesi olsun olmasın e, insan öldüren, insanları ağır yaralayan, demokratik hakları kısıtlayan e, saldırılara karşı e, herhangi bir yerden gelen tepki, insanları öldürmeyin diyen, insanların demokratik haklarına saygı gösterin diyen bir tepki e, nereden gelirse gelsin saygı duyulması, dinlenmesi gereken bir tepkidir. E, Erdoğan ardından Ahmet Davutoğlu buna karşı çıkmayı denedi. E, şimdi ben sözü Tuğba'ya bırakayım. E, biraz da o basın ne yaptı? Tayyip Erdoğan konuşmasındaki satır başları neydi? Bunları aktarsın. Az sonra bir konuğumuz olacak. Erdoğan'ın toplantıdaki satır başlarını aktardıktan sonra.
Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını duymak için artık Çapul T V'ye ihtiyacınız yok, biliyoruz. E, çünkü zaten onun konuşmalarından başka herhangi bir şey verilmiyor birçok televizyonda. E, ama belki birazcık yorumla vermiş oluruz. E, öncelikle şunu söyleyeyim, Erdoğan gençlere e, selam göndererek e, iktidarın gençlere güvendiğini söyledi. Ama şunun garantisini verelim Tayyip Erdoğan'a. Buradaki gençler iktidara güvenmiyor. Onla, o ne kadar e, gençlere güveniyor olursa olsun. Çünkü biz bunu e, kendi kendimize şahsi yorumlarımızdan e, çıkarmıyoruz. Buraya e, Belki artık yüzü aşkın e, çapulcu geldi, konuğumuz oldu ve hiçbiri Tayyip Erdoğan'a güvenmediğini söyledi. E, artık referandum yapmak iste, isteyebilir Tayyip Erdoğan bu konuyla ilgili ama yer yok diyoruz. Çapul T V izlesin yeter diyoruz. E, Tayyip Erdoğan'ın bugünkü e, en önemli vurgularından bir tanesi iki kez söylediği, e, tekrarladığı bir konuydu. O da e, aranızdaki marjinalleri ayırın, siz buradan çıkın sevgili samimi çevreci gençler, e, biz onları temizlemesini biliriz, hakkından gelmez, gelmeyi biliriz demişti. E, böl, e, direnişçileri bölme çabası hükümet kanadından hala devam ediyor ama buradaki direnişçiler açısından e, bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü aramızdaki marjinali bulamıyoruz diyorlar. E, hangimizi e, ayırabileceğimizi bilmiyoruz diyorlar. Onun için burayı zaten kimse günlerdir terk etmiyor. Az önce Ali'nin de anlattığı gibi burada gaz bombaları yağarken de e, biber gazlarıyla stüdyomuz dahi dolarken bile e, halk burayı terk etmiyordu. Çünkü Gezi Parkı bizimdir diyorlardı. E, bu da zaten e, en güzel kanıtı herhalde, burayı terk etmemek. E, bunun dışında de biber gazının yasaklanması talebi, biliyorsunuz ki buradaki alanın talebi biber gazının yasaklanması talebi. E, bununla ilgili de Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Çok çarpıcı bir şey, ileri demokrasilerde biber gazı vardır diye bir açıklama yaptı. E, artık bunun için bir yoruma dahi gerek yok herhalde. İleri demokrasilerde e, ölümcül e, etkiler doğuran biber gazı yalnızca kafasına denk gelmesiyle ilgili değil, biber gazının ölümcül olduğunu daha önce e, Metin Lokumcu'dan biliyoruz. E, ve e, burada B D P yöneticisi, İstanbul'da bir B D P yöneticisi e, hayatını kaybetmişti biber gazını soluduğu için. Artık ileri demokrasiler e, ölümü kabul edebiliyormuş demek ki. Devlet tarafından insanın öldürülmesini e, meşru görebiliyormuş ileri demokrasiler. E, bunun dışında e, tüccarlarımız iş yapamaz hale geldi demiş Tayyip Erdoğan. Bizzat tüccarlar burada yalanladı kendisini. Buraya e, pek çok e, tüccar geldi, e, esnaf geldi, Taksim esnafı geldi ve dediler ki e, biz e, bir zarara uğramadık, biz direnişin içindeyiz dediler. E, bunun dışında e, yarınki genişletilmiş il başkanları toplantısını duyurdu Tayyip Erdoğan. Yeniden aynı konuşmaları yapacak. Biz ezbere biliyoruz ne konuşacağını. Yine havalimanından bahsedecek. Ee, yine e, çevrecinin daniskası olduğundan ve kaç tane ağaç diktiğinden bahsedecek e, hükümetin. Ee, bunun dışında bir diğer sorun e, konuşmasındaki çelişkili konu, e, konu şuydu ki e, buradaki e, dava ile ilgili Gezi Parkı'nın Gezi Parkı olup olarak kalıp kalmamasıyla ilgili davadan söz ediyordu Tayyip Erdoğan. E, Burada e, bir ara mı vereceğiz hemen?
Evet, aslında arada değil. E, şimdi Medya Mahallesi. E, evet, Medya Mahallesi burada, Ayşenur Arslan aramızda. E, hoş geldiniz.
Ee, geçen e, gün ilk defa böyle keşfettim ve bırakamadım. Çapul T V. Biliyorsunuz şu anda televizyonsuz bir e, televizyon habercisiyim. E, artık var, artık şey getirdim, e, C V'mi getirdim gençler. E, otuz dokuz yıldır bu işi yapıyorum. Bunun yaklaşık otuz yılı e, televizyonlarda geçti. En son Medya Mahallesi programını yapıyordum. Ve şimdi huzurlarınızdayım. Gazeteleri e, okudunuz, bitirdiniz ama herhalde değil mi?
Yok, bitirmedim.
E, <laughs> ben de doğrusunu isterseniz epey de bıraktım. Fakat e, bazı gazetelerin görmemeyi nasıl başardığını sahiden anlamıyorum, biliyor musunuz? Sahiden anlayamıyorum. Şöyle e, eski deyimle pul gibi fotoğraflarla ve e, gene başbakanı e, mutlu etmeye yönelik başlıkları, ifadeleri bularak e, gazete yapıyorlar. Televizyonlar zaten hiç sormayın. E, birçoğu da benim eski çocuklarım. Yani birlikte mesleğe başladığım e, insanlar. Onların e, geldikleri yer de beni son derece üzüyor. E, ben e, bir de şöyle bir haberle ge- e, geldim size. Türk Tabipler Birliği bundan üç dört saat önce verdiniz mi bilmiyorum rakamları. Şimdi e, Türk Tabipler Birliği'nin sitesi t t b nokta org da bulabilirsiniz, nokta tr. Şimdi inanılmaz bilgiler var. on iki kişi gözünü kaybetmiş.
Biz beş biliyorduk.
on ikiymiş. Ee, sadece İstanbul'da altı kişi, sadece İstanbul'da. Ankara'da üç ve devamı var diğer illerde. İstanbul'da yirmi üç kişi ağır yaralı ve yoğun bakımda. Ankara'da on dokuz kişi ağır yaralı ve e, yoğun bakımda. Şimdi biz sadece ölü e, saymaya alışık bir medyadır. E, trafik kazalarında da bu böyledir. Trafik kazalarında ne kadar kişi sakat kalmıştır ve hayatı yarım kalmıştır o anlamda. Hiç bakmayız, hiç saymayız. Bunda da on iki kişinin gözünün gitmesi ne demek? E, otuz beş kişi toplam şu anda Türkiye çapında yoğun bakımda ve bunların arasında çok önemli e, bölümü kafatası kırığı ve beyin travması nedeniyle. E, şöyle düşünün, e, umuyoruz ki zaten tabii ki e, hayatta kalacaklar ama belki birçoğu bu otuz beş kişinin e, artık e, konuşma yetisini kaybedecek, yürüme yetisini kaybedecek. E, aslında hani yaşamını da askıya almış olacağız bir bakıma. E, Türkiye'den söz ediyorum tabii ve yetkililerden. Çok vahim bir durum. E, Böyle bir tablonun bedeli ödenmeden e, referandumdan söz ediliyor. Doğal varlıklar ve hayatlar referanduma sunulur mu bilmiyorum. Eğer sunulursa ben ilk oyu kullanayım, hayır.
Yani şimdi sizin burada olmanızın özel bir anlamı da var. Çünkü Roboski katliamı ya da Uludere katliamı, artık hangi adı verirseniz verin, orada otuz beş e, Kürt genci, çoğu çocuk yaşta e, savaş uçaklarıyla bombalanmıştı ve sanırım Ayşenur Arslan'ın televizyonsuz kalma sürecinin e, start noktası da oradan verilmişti. E, orada kendisi bunu sabah, yani on iki saat belki üzerinden geçmişti. on iki saat sonra televizyonlardan ilk verendi uyarılara rağmen onun ardından da zaten bir yıllık bir süreç içinde sanırım e, ekranlara veda etmek zorunda kaldı. E, burada da evet e, biz günlerdir e, takip ediyorsunuz. Onun yorumunu isteyeceğim. Yani Gezi Parkı'nın içine e, bombalar yağıyor. Yani biz on bir Haziran'ı on iki Haziran'a bağlayan gün ve gece e, buradaydık. E, vali hiçbir şey yok, orası ıhlamur kokuyor vesaire dedi. Buraya yüzlerce belki binlerce ses bombası ve gaz bombası yağdı. E, ba- basın emekçisi arkadaşlarımız buradaydı. E, az önce siz gelmeden önce belirttik. E, N T V'den muhabir arkadaşlar sabahları çok güzel haberler yayınlıyorlar. Ama ba- bazıları buradaki saldırıyı meşrulaştıran, hem yok diyen, saldırı olduğu apaçık göründüğünde de bak iyi oluyor diyen bir tutum alabiliyor. Şimdi bu hani vicdanla açıklanamaz, politikayla açıklanamaz vesaireyle vesaire. Belki bu bir politika ama bu politikada akılcı bir politika olduğunu da düşünmüyoruz. Yani sizce medya e, yani kendi kendinde aslında intihar etmiyor mu bu biçimiyle? Güvenilirliği kalmıyor. E, artık ne kadar izlenecek, kim ne kadar itibar edecek? Bu bir intihar değil mi medya açısından?
Ee, ötenazi aslında e, evet bir bakıma intiharla aynı anlama e, gelebilir. Şimdi bakın e, siyaset kendi medyasını yarattı. Siyasetten kastım bugünkü iktidar. İktidar kendi medyasını e, yarattı ve aslında el ele atlıyorlar şimdi e, falezlerden aşağıya. E, birlikte intihar ediyorlar. E, şunun farkında değiller. Gerçeğin çok kötü bir huyu vardır. Er ya da geç ortaya çıkar. Yani hani bütün insanları bir süreliğine kandırabilirsiniz. Bazı insanları hep kandırabilirsiniz ama herkesi hep kandıramazsınız. Yani bu bilinen ama nedense hatırlanmayan bir e, argümandır. Şimdi gerçekten ne olduğunu anlamadığını zannediyorlarsa, hani merkez medya, ana akım medya, ben şimdi yandaş lafından bir türlü hoşlanmıyordum, yaltakçı demeye başladım. Yaltakçı medya, e, saklasın ne olacak? Neticede görüldü. Yani e, hangi e, işte Dijitürk'te hangi numarada, D-Smart'ta nerede, Uydu'da nerede olduğunu belki bilmedikleri Halk T V'yi, Ulusal T V'yi keşfettiler, sizi keşfettiler ve seyrediyorlar. Yani neyi nereye kadar saklayabilirsiniz ki? RTÜK e, ceza verdi şimdi dört kanala. E, Halk T V, Ulusal T V, e, Cem T V ve M T V. Neden? İşte halkı isyana, işte te, ya halkı isyana e, Muammer Güler Beyefendi, e, Hüseyin Avni Mutlu Beyefendi. E, nedense bir türlü göremiyoruz Emniyet Müdürünü bu arada. Onu ben merak etmekteyim. Acaba tatilde mi bu arada, bir işte ne bileyim ben Kore'de bir inceleme gezisinde falan olabilir. Hiçbir fikrim yok. E, onu hakikaten merak ediyorum ama yani İstanbul polisinin başını biz e, açıklama yaparken hiç görmedik.
Yok, aslında çok görüyoruz çünkü sanırız İstanbul Belediye Başkanı da, İstanbul Emniyet Müdürü de, İstanbul Valisi de, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı da bir kişi gibi zannediyoruz. Biz mi yanlış anlıyoruz?
Aa, belki de bak, evet evet onu unuttum, olabilir, gerçekten olabilir ama çok e, özetle sevgili gençler, herkes her şeyin farkında. E, işin e, hani kendileri açısından daha dramatik olanı, e, Başbakanın partisi de artık farkında. A K P milletvekilleri de farkında. Tweet atmaya başladılar, itiraz etmeye başladılar. Sadece ve sadece Erdoğan olmasaydı bir hiç mertebesinde olacak olan beş on kişi onun e, işte onunla birlikte sulara gömülmeyi seçen e, bir avuç insanla birlikte anlamaktan, görmekten korktukları için anlamıyorlar, görmüyorlar. Ama inanın onun dışında herkes her şeyin farkında. Yani e, bir bankanın genel müdürü çıkıp da ben de çapulcuyum diyorsa, e şimdi hakikaten düşünmek lazım. E, bir dolaştım e, şurada çevreyi. E, bundan e, bir saat kadar önce Kore T V bir röportaj yaptı benden, olayı anlamaya çalıştı. İşte e, C B C televizyonu Kanadalı buradaydı, ekip gözaltına alındı malum. Aklınıza gelebilecek her ülkeden bir televizyon ekibi var burada. Hani onların gözleri var, onların kameraları var. Neyi nereye kadar saklayacaksınız? Nasıl saklayabilirsiniz? Ee, görmemek e, yolunu seçebilirsiniz, göstermemek yolunu seçebilirsiniz. Ama neticede e, başka birisi çıkar ve gösterir. Siz de onu yapıyorsunuz. Uludere'yi gerçekten, ben de şimdi hatırladım da, hani nasıl saklayacaklarını düşünüyorlardı Allah aşkınıza? Bir fikriniz var mı? Yani nasıl e, ortalık ayağa kalkmış. Herkes her şeyi biliyor. Görüntüler gelmiş haber merkezlerine. Ama vermeyeceğiz. Neden vermeyeceğiz? Resmi açıklama bekliyoruz. Resmi açıklama e, durumun teyidi için beklenir. Yani otuz dört kişi mi, otuz üç kişi mi?
Ee, nerede? Sınırın yüz metre ilerisinde mi, içinde mi? Kim tarafından? Yani o beş N bir K'yı teyit etmek, doğrulamak, netleştirmek için açıklama beklenir. Ondan önce denir ki böyle bir olay oldu. Ee, şu ana kadar teyit edilmeyen bilgilere göre durum budur. <coughs> Affedersiniz. Biz açıklama bekliyoruz. B B C de bunu yapar. Ee, C N N International da bunu yapar. Dünyanın her yerindeki e, yayın kuruluşları bunu yapar. Teyit edilmemiş bilgilere göre ya da e, istihbarata göre derler. Ellerine gelen haberi verirler ve teyit beklediklerini ifade ederler. Aradan geçmiş on beş on altı saat bütün e, Ankara susuyor. Onunla birlikte bütün medya da susuyor. Çok kötü sınav verdi medya ama dediğim gibi yeni bir e, Türkiye diyorlardı ya, o yeni Türkiye'nin A K P tarafından kurulmayacağı çıktı ortaya. O yeni e, Türkiye'yi siz gençler ve buradaki e, enerji, o muazzam e, tuhaf enerji hakikaten insan hissediyor neredeyse. E, o kuracak. Oradan da yeni bir medya çıkacak. Sizlerle birlikte çok yakışıyorsunuz ayrıca ekrana. E, anchormanlik, anchorwomanlık teklifi aldınız gitti. Hadi ben kaçtım.
Teşekkür ediyoruz Ayşenur Arslan'a yayınımıza katıldığı için. Bir, tamam, yine bekleriz.
Gene gelirim.
Bir konuğumuz
Bekleriz yanınıza, Akif Bekiler oturtmayacağımıza da söz veririz.
<laughs>